Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hisse seçimi nasıl yaptığımı göstereceğim. E, yatırım yaparken ucuz hisse seçimi bir takım teknikler kullanmaktayım. Bu teknikleri sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bir kağıdı seçiminde e, temel analiz kısmına ve teknik kısmına baktıktan sonra o kağıda yatırım yapıp yapmayacağımı düşünmekteyim. Bugün sizlerle birlikte Alkim kağıdı inceleyeceğim. Alkim kağıdın temel kısmına ve daha sonra da teknik kısmına bakarak yatırım yapılabilir mi değil mi bu konu üzerinde yorum yapacağız. Buradaki yapılan yorumlar, tavsiyeler kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Sizlere zarar da ettirebilir. Bunlar sadece benim kendime notlar olarak adlandırılabiliriz. Şimdi Alkim kağıdın sektörel bazdaki incelemesine ilk önce bakmak istiyorum. Şimdi genel bir kanı vardır arkadaşlar. E, piyasa defter değeri bir ve altında. Hadi bilemediğiniz iki ve altında olanı tercih etmenizi söylerler genellikle. Fakat şöyle bir durum söz konusudur. Sektörel bazda bakılmakta faydası vardır bu piyasa defter değerinin. Şimdi biz Alkim kağıdı kağıt sektörü üzerinden değerlendirmesini alacağız. Şimdi mesela Alkim kağıdın baktığımız zaman piyasa defter değerine üç kırk. Evet, genel geçer bir kural vardı. bir veya ikinin altında olması önemliydi. Fakat burada gördüğünüz gibi Alkim kağıdın piyasa defter değeri üç kırk. Her ne kadar yüksek görülse de sektörel bazda baktığımız zaman piyasa defter değeri sekiz nokta seksen bir olarak gösterilmektedir. Bu da piyasa defter değeri olarak Alkim'in şu an nereden baksanız iki buçuk oranında ucuz olduğunu göstermektedir. Bir diğer önemli oran fiyat kazanç oranı. Sektörel ortalamaya baktığımızda düşük olması şirketin ucuz olduğunu bize göstermektedir. Fiyat kazanç oranını diğer sektördeki firmalarla kıyasladığımız zaman gördüğünüz gibi yani yakın bir firma kendisine yakın bir firma görünmemektedir. Fiyat kazanç oranı olarak. Öz sermaye karlılığına yine baktığımız zaman sektörel olarak öz sermaye karlılığı sektörün sekiz nokta dört iken arkadaşlar dikkat edelim buraya. Alkim kağıdın yüzde kırk dört gibi bir orana sahipliği söz konusudur. Aktif karlılık yine sektörün yüzde üç iken aktif karlılığı Alkim kağıdın yüzde otuzdur. Arkadaşlar bunlar önemli verilerdir. Bunları bir yere not almanızda fayda var. Şimdi ziraat yatırımdan bu kısma baktıktan sonra arkadaşlar benim diğer baktığım önemli bir site daha İş Yatırım ve Halk Yatırım'ın sitelerinden Alkim kağıdın verilerine bakacağız arkadaşlar.
Halk yatırım açarken iş yatırıma bakalım biz. Şimdi buradan da bilançolarına bakacağız. Şuradan mali tablolara bakalım. Buradan iki bin on dokuzun dokuzu yapalım arkadaşlar. Dönemsel bazı kıyaslamamız olsun. Bunu da iki bin on dokuzun altısı yapalım. Niye gelmedin? Bu ola dursun. Halk yatırıma bakalım. Evet, halk yatırım. Şimdi arkadaşlar burada da bakıyoruz. FAVÖK marjı yine bizim için çok değerli. FAVÖK marjına bakalım. Şu alt tarafta FAVÖK marjı arkadaşlar yüzde otuz iki. FAVÖK marjı arkadaşlar yüzde olarak ne kadar yüksekse karlılık o kadar iyi demektir. Bu bizim için değerlidir. yüzde otuz iki. Yine burada da gördüğünüz gibi zaten ziraat yatırımdan bakmıştık. Piyasa defterleri, F K oranı, bunlar da bizim için değerli. Temettü verimi gerçekten arkadaşlar önemli bir şirkettir. Geçen sene yaklaşık yüzde on oranında temettü verdi. Önümüzdeki sezon, senede yüzde on oranında temettü vermeyi düşünüyorum. Yatırımlarımı yaparken temettü verimi yüksek olan şirketleri de seçmekteyim. Ayrıca ana pazar ve yıldız pazardan da olmasına özen göstermekteyim şirketlere. Bunlar da bizim için değerlidir arkadaşlar. Yani bir firma ne kadar büyükse bizim için o kadar önemlidir. Şimdi buradan baktığımız zaman halk yatırım sitesinde öz kaynaklarını her geçen yıl arttıran bir firma arkadaşlar. iki bin on dokuzun dokuzuncu döneminde yüz kırk sekiz milyonken öz kaynakları iki yüz milyona çıkartmış arkadaşlar. Bu bizim için değerlidir. Buradan bunu göreceğiz. Öz sermaye karlılığını yine gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde elli. Bu çok önemlidir. Bu neden önemlidir? Şundan dolayı önemlidir. Bir bankaya yatırımınızı yaptığınız zaman herhangi bir bankanın yıllık faiz oranı yüzde on beşi geçmemektedir şu sektörde. Fakat bu firma kendi firmasını değerini bir yıl içerisinde yüzde elli oranında arttırmıştır. Yani yüzde on beş gibi bankanın yatırılan faiz yüzde on beş gibi bir para artırırken firma kendine yüzde elli değer katmıştır. Bu önemlidir. Kendini büyütüyor yani şirket. FAVÖK marjı zaten her geçen yıl düzenli olarak bir arttırım söz konusu. Bu da değerlidir.
Dediğim gibi piyasa defter değeri evet biraz yüksek gibi görünse ne sektörel bazda bakıldığı takdirde ne kadar uygun olduğu görülmektedir. Fiyat defter değeri FAVÖK bölü de bizim için önemlidir arkadaşlar. Ona sektör olarak baktığımız zaman da şirketin düşükse şirket o kadar ucuzdur. Bu da aynı şekilde değerli verilerden bir tanesidir. Buna bir de halk yatırımda arkadaşlar sektörel bazda kıyaslama var. Bir de o kısımdan bakalım. Şurada kantitatif analiz diye. Oradan da sektörel bazda tekrardan bir kıyaslama yaptığımız zaman temel analiz kısmını bitirmiş olacağız. Evet. Buraya da bakalım. Evet. Buradan da açıklamaları okursunuz arkadaşlar. Buradan yine bakıyoruz. FAVÖK'ünü gerçekten ne yapmış? Arttırmış. Net karını arttırmış zaten. FAVÖK marjı önemliydi. FAVÖK marjına bakıyoruz. Net kar büyümesi yine aynı şekilde ciddi anlamda büyüme söz konusu. Ondan sonra şu artta sektörel bazda var. Sektörel bazda baktığımız takdirde firma fiyat kazanç oranı olarak gerçekten çok ideal. Piyasa defter değeri olarak yine aynı şekilde birbirlerine yakın da olsalar uygunlardan bir tanesi. FAVÖK marjı olarak da yine aynı şekilde önemli bir oran elde edilmiş. Temel analiz kısmını bitirdikten sonra arkadaşlar şimdi teknik kısmına bir bakalım. Teknik kısmında da şöyle ufak bir çizim yapmıştım. Çok fazla vakit almadan sadece bir iki noktaya bakmak istiyorum. Orada da arkadaşlar bu kağıt için ortalamaları seçtiğimiz zaman günlük kısımdayız şu an. Her ne kadar elli günlük hareketli ortalama destek olarak algılansa da şu an yüz günlük hareketli ortalamayı destek olarak görmekte. yüz günlük hareketli ortalamayı destekleyip yatay bir seviyede devam etmekte. E, Skolastik R S I burnunu kaldırmış. Bu dönemde arkadaşlar şurada üçgen bir söz konusu. Ee, burada arkadaşlar on üç elli önemli bir direnç noktası. Bu on üç elliler on üç kırklar geçildiği takdirde, üçgenin üstüne attığı takdirde düşen kırılım gerçekleşecektir. Biraz daha vakti var gibi gözüküyor. E, ama dediğim gibi yüz günlük hareketli ortalama gerçekten önemli bir destek.
Şu an bir izlenmesinde fayda var. Şu an destekteyiz. on iki yetmiş dokuz, on iki seksen. Altına salmamalı. Salmadığı takdirde zaten buralardan çıkışa geçeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki senede yaklaşık yüzde on civarında bir temettü verimi olacağı görüşü var. Yani yatırım yapılmasında şu an için bir olumsuzluk söz konusu değil. Büyüyen bir firma. Bunun ana ortaklığı olan Alkim Kimya da yine aynı şekilde gelişim aşamasında. Ee, bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi olarak algılanmamasında fayda vardır. Sizleri zarar ettirme durumu söz konusu olabilir. Ee, ben sadece sizlere e, nasıl ucuz hisse seçiminde bulunduğumu, nelere dikkat ettiğim kısımlarında anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de tercihlerinizi bu şekilde değerlendirerek bakılması gereken yerlere bakıp bu şekilde yatırımlarınızı yaparsanız kimseye bağlı kalmadan kendi çalışmalarınızı yapıp yatırımlarınızı yaparsınız. İyi akşamlar.